Şimdi bu Silva bezlerinin şu iç kısmı böyle gördüğünüz gibi aynı tel gibi tırtıklı. Fakat bütün yüzeylere uygulayabiliyoruz ama asla çizmiyor. Bu özelliği var. Bu tarafıyla da parlatıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi bu kısmı ben tırtıklı olan kısımla hallettim. Bütün kirini falan ortadan çıkardım. Şimdi de bununla son bir kez siliyorum. Enes Sorul. Bir sus annem, video çekiyorum. Bu şekilde hallettik. Dön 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 dön. Bu da bizim köyün kavalcısı. Nikahına beni çağır sevgilim. İstersen şahidin olurum senin. Henüz sadece 2 tane dolabı silmeme rağmen çıkan kir İnanılmaz iğrenç. Şimdi ilk başta köpük yardımıyla, yani Fairy yardımıyla ocağımızı siliyoruz. Yani sonuçta Fairy bütün yağları falan <laughs> çözdüğü için, reklam değil asla. Enes çözdüğü için hani bu konuda en iyi deterjan diye düşünüyorum. İlk başta onunla hallettik. Sonra da fazlalık olan bütün köpüğü falan bununla gidereceğim. En sonunda cam silme beziyle, yine Silva Network'un cam silme beziyle parlatacağım. Şuralarda bir iki yağ kalmış. Aynen. Ayağım gerçekten evimde çok fazla cam ve ayna olduğu için hani olmasaydı ne yapardım <laughs> acaba diye düşünüyorum. Şimdi böyle siliyoruz ya, asla sonradan kurulama yapmamıza gerek kalmayacak. Hiç camda iz falan kalmayacak. Şu şekilde hemen hallettik. Açalım şu kısmını da.
Burası okey. Şimdi aşağıya iniyoruz. Şimdi son olarak da bu kısmı çekmece olarak bitireceğim. Şu yemek takımlarını çıkartacağım. Orayı sileceğim. Tekrar yerleştireceğim. Kolay gelsin. Iy demek istiyorum. İşte bu kadar kirli bir insanım. <laughs> Şaka bir yana, yani şu kısımdan çıkan kir oydu ya. Yani ben mutfağı çok sık kullanan bir insanım. Yani günümün %90'ı mutfakta geçiyor zaten. Sürekli bir şeyler yap et derken tabi ister istemez batıyor. Ama şu temizliğe, şu parlaklığa bakar mısınız? Harika oldu. Yuhuu! Şimdi geride kaldı %90'ı. %90 <laughs> kısmı kaldı. Hadi bakalım.
Ben bunları yaparken Rıfkıcım da tabii ki yerleri süpürüyor. Hani bu konuda çok iyi oluyor. Mesela diyelim ben normal şartlarda temizlik yaptığım zaman ben her zaman oda oda yaparım temizliği ve diğer yerler hep kalır ya da işte böyle yerler kötü olur, pis olur. Bu Rıfkı sayesinde ben bulunduğum odanın işini yaparken o da en azından yerleri falan hallediyor ve benim içimi rahatlatıyor. Akşam normal hiçbir şey olmamış gibi temiz bir evde oturabiliyorum. Bu konuda da Rıfkı'yla ilgili bilgi falan almak isterseniz bir tane daha video çekmiştim, YouTube videosu. Onu da izleyebilirsiniz.
Şimdi gayet başarılı bir temizlik gerçekleşiyor arkadaşlar. <laughs> Evet, sildim her tarafı. Şimdi bunları yerleştiriyorum. Merak ediyorum şimdi bir kesim şöyle yerleştiriyor, bir kesim de şöyle. Böyle olduğu zaman şurası tozlandığı zaman ağız kısmı da tozlanacak gibi hissediyorum. Böyle olduğu zaman da çıkan toz hop içine girecek gibi hissediyorum. Acep bunun normali nasıldır? Siz nasıl yapıyorsunuz? Şöyle dizdim. Tabaklı mı dizseydim, tabaksız mı dizseydim? Direkt almak daha basit geliyor ama bilemedim. Tabaklı çok mu yer kaplar acaba? Bakayım. Evet, şimdi burayı yerleştirdik. En alt tarafa fincanları koydum. Şu şekilde fincanlarım bu kadar benim. Üst tarafa fincanların tabaklarını artı işte bu Nescafe bardaklarını falan koydum. Onun üstüne de işte bu şekilde bütün borcamları koydum. Şöyle üstte de var. Şu kısım bitti. Hop.
Şimdi bu alt tarafı en alt kısmına çay bardaklarını bıraktım. Biraz tabak. Onun üzerine işte böyle pasta falan yapmak için bu malzemeler için falan işte. Ondan su bardakları. Yine kahve yanında işte böyle soda falan verdiğim bardak. Bunun üzerine de işte bu pastel var, falan tabakları var. Kolyemin işte bu sunumluğu var. Pasta için işte böyle sunumluklar artı ekstra artan borcam. Şimdi geçiyorum buraya. Bu kadar boş. <laughs> Bu kısma da işte alt taraflara kupaları koydum. Bu arada bu kupaların hepsi o kadar eski ki mesela ben bunu 9 sene önce falan Trendyol'dan <laughs> almışım gibi. Bunların bir değişmesi gerekiyor. Bayağı bir eski. Hani böyle şey olur ya, böyle gözünde eskir aslında. Çoğu öyle. Yani şunları falan almışım 8-9 sene önce yani. Niye altılı alırsın ki? İşini görür bir tane al yani. <laughs> Ama işte ne diyeyim. Bunlar da işte pasta yapmak için alan gerekli kalıplar. Şu üstte iki tane boş yer kaldı. Şimdi bu boş yere diyorum ki acaba hani şey mi koysam? Şöyle göstereyim size. Şu erzakları mı koysam? Şuraya da diyorum ki kahvaltı takımını koyayım temizledikten sonra. Çünkü size bir şey göstereceğim. Şu ikinci çekmeceye ben yani şuradaki olayı tamamen diğer tarafa taşımak istiyorum. Bu üstteki kaşıklığın aynısını bir de şuraya alayım diyorum. Yani daha düzenli olur. Hem birkaç tane daha ekstra işte çatal, kaşık vesaire o tarz şeyleri de koyarım, yer olur. Mutfak temizleniyor mu, batıyor mu bilmiyorum ama <laughs> temizledikçe dağıldı. Şimdi şunları oraya koyayım. Minik. Minik, acıktın mı?
Yani patlamış mısır istiyorum.
Dünden kalma Allah'tan makarna ve çorba vardı. Şimdi bunları ben şeye koyacağım, ısıtacağım. Şu aç insanı doyuracağım. Aç insan. Orada değil. Bak. Bak şurada bak. Bak bak.
Bu.
Hayır.
Bu.
Krem rengi aynen. Heh, götür onu ser. Ben de o sırada bunu çalıştırayım.
Temizliğimi ikiye bölmeye karar verdim. Bir günde bu mutfak bitmez yani. Burası benim işte böyle bakliyatlarımın falan olduğu yer. Şöyle küçüklerde baharatlarım var. Büyüklerde de bu tarz şeylerimiz var. Bir de böyle burası tencere kısmı. Şöyle rahat rahat kendi kendilerine takılsınlar. Evet, çünkü mümkün değil yetişmez. Kapısını falan sileceğim. Bunu yarın yapacağım. Yemek attım fırına, o pişecek. Şu dolap ve buzdolabı. Zaten buzdolabı başlı başına bir şey. Şurayı şimdi yerleştireceğim. Şunları falan koyacağım oraya. Aynen. Günaydın. Kahvemi içtim. Dün hamlamışım resmen. Çünkü uzun zamandır hareket etmiyorum. Evin içindeyim. Malum yasaklar. Ve şimdi <laughs> dedim ki şu çamaşırları önce bir halledeyim.
Biliyorum.
Toplayayım, yenilerini sereyim. Arkasından da tekrar mutfağa geçeceğim. Mutfak gördüğünüz gibi şu aşamada. Bu taraf tamamen bitti. Şunları da kapatayım. Şunları hep unutuyorum. Bir de şunu söyleyeceğim size. Bana bir kişi mesaj atmıştı işte Elif Hanım, kulplar kullanışlı mı, mutfak dolaplarınız kullanışlı mı diye. Dolap kullanışlı yani kapakları, fakat kulplar çok fazla şey bırakıyor, iz bırakıyor. Yani parmak izi bırakıyor. Artı üzeri çok çabuk tozlanıyor. Bu nedenle. Bu arada acaba diyorum içlerini falan da göstersem mi ki videoda? İşte dün gösterdiğim gibi şu alt tarafa eski kupalarımı koydum. Yani eski dediğim zaten bu kadar kupalarım var ama bana göre eski çünkü yeni almadım hiç. Ondan sonra bu tarafa işte pasta kalıplarını koydum. Buraya da işte gördüklerinizi koydum. Şu üst boş hatta. Şurayı kapatıyorum. Şu kısımda benim robotlarım var. Bu kısımda dün de göstermiştim gerçi.
Burada da şeker var.
Şöyle. Aa, onu mu bir tek fark ettin? Şu kısımda da şöyle ayrıntılı göstermek gerekirse.
Az önce kapattığım. Şuraya işte servislik, hani servis yapmak için kullanılan şeyleri koydum. Genellikle Paşa Bahçe ve Porland'ın ürünleri. Burada da öyle günlük kahve, çay ve su bardağı var.
Ben de polisim.
Bu da polis. Burada da bir tane polis var. Evet. Ondan sonra burada da işte bu şekilde dizayn ettiğim bir dolap var. Hop. Şu benim için çok kullanışlı. Yani olmazsa olmazlarım arasında evde. Normalde Ikea'da satılıyor. Fakat Ikea'da artık biliyorsunuz ki 200 liralık bir kargo limiti gelmiş. Yani 200 liranın üzerinde alışveriş yapmanız gerekiyor. Bu nedenle Trendyol'dan aldım. Aldıklarımı linkleyebilirim size. Şu kısım benim hani gördüğünüz böyle el altında sürekli hani şöyle ocağın çaprazında sıvı yağ, hani yağdanlık olayını ben tezgah üzerinde pek sevmiyorum. Bu nedenle böyle altına peçete koyup burada muhafaza ediyorum. Burada da işte bunu normalde işte biz günlük işte eğer ki televizyonun yanında çay içmek istiyorsak ve sürekli git gel yapmak istemiyorsak bunu kullanıyoruz. İşte bunlar da küçükler, dışarı falan çıktığımız zaman sürahiler günlük, hani bunlar falan işte hep krep falan yaparken kullandığımız şeyler. Yine şu kısımda gördüğünüz gibi bu arada Rıfkı geldi. Bu kimin Rıfkısı? Bizim Rıfkı'mız. Rıfkı evi talan ederken, Rıfkı evi temizlerken <laughs> şu kısımda benim tavalarım var. Şu an bulaşık makinesinde. Ama buraya en yakın zamanda bir tane tava şeyi alacağım.
Anne. Şimdi tam bir polis olmaya gidiyorum.
Düzenleyicisi.
Tam polis.
Tamam. Ondan sonra ben soğan patatesimi buraya koyuyorum. Çünkü dediğim gibi hop hemen alabilmek adına. Arkada da böyle bu tarz şeyler var. Rıfkı'nın videosunu ben bundan önceki yayınladığım videoda çekmiştim. Detaylı bir şekilde anlatmıştım. Oradan isterseniz izleyebilirsiniz. Şunu kaldırayım da. Şöyle. Ya bizim polisimiz. Şimdi bugün ne yapacağım? Camlar silinecek. Buzdolabı zaten dünyanın işi. Şu taraftaki dolaplarla işte masasıdır, sandalyesidir. Sandalyelerimi balkonda şu alana çıkardım. Çünkü Rıfkı temizleyecek diye. Bir de şunların minderleri de yıkanacak. Artı bu balkon süpürüp silinecek. Camlara girmiyorum. Kış zaten sürekli neydi onun adı? Yağmur, çamur.
Böyle kapı silinecek. Kapının silimi, ya biraz terazi burçları varsa aranızda bilirsiniz, detaycıyızdır. Detaylara girmekten işimiz çok böyle geç bitiyor maalesef.
Anne, sağdan değiştireceğim.
Değiştir annem. Gördüğünüz gibi işte şu an böyle dağınık, yani mutfak temizliğinde ikinci gün başlığıyla bir giriş yapmak istiyoruz şu an. Sonra şuraları göstereyim. Ben dün karar verdim. Şuradaki kaşıklıklar yetmiyor. Çünkü benim geride biraz daha kaşığım var. Şu alana da aynı kaşıklıktan alacağım, koyacağım. Şunları da şu gördüğünüz ayırdığım boş gereksiz dolaba koyacağım. Bunu şimdilik öylesine koydum bunları. Ortada kalmasın diye. Buraya da işte en azından şu büyükleri vesaire de koyabilirim yani. Bu arada size şunları göstermek istiyorum. Bunlar Portland'ın kaseleri. Bilmiyorum bir tek beni mi mutlu ediyorlar ama <laughs> çekirdek falan çıtladığımız zaman bir tanesine boş bir tanesine dolu kuru yemiş için falan böyle harika oluyor. Bizim için çok kullanışlı oldu yani. Bunlar da böyle farklı farklı desenleri olan Illuminati diyebilirsiniz. <laughs> Ama beğendim, yapacak bir şey yok. Bunlar da Madame Coco'nun kahvaltılıkları. 2 sene, 3 sene, hatta belki de 3 sene mi oldu bilmiyorum, hatırlayamadım. Ya 2 ya 3 senedir kullandığım Madame Coco'nun kahvaltılıkları. Onlardan da çok memnunum. Şu kısımda da benim şöyle gördüğünüz gibi günlük yemek takımım var. Aslında bu evlendiğim zaman misafir yemek takımımdı. Fakat sonra günlüklerimi artık böyle kullana kullana çok böyle sıkıldım günlüklerimden. Günlüklerimi bir başkasına verdim. Dile kolay 10 senelik evliyim. Kıramıyorum da çok yavaş hareket ettiğim için. O yüzden hem günlük kullanıyorum bunları hem de misafir geldiğinde zaten artık misafir hak getire biliyorsunuz yok. Şu alanda böyle benim. Bunlar işte leğenler. Hani leğen kısmı hiçbir zaman düzenli olmaz zaten biliyorsunuz. Şunlar katlanabilir süzgeç seti. Çok memnunum, inanılmaz memnunum. Bunların linkini de eklerim size. Açıklama kısmına eklerim yani. Ondan sonra şu kısımda gördüğünüz gibi Şurası bulaşık makinesi zaten. Şu kısmı gösteremeyeceğim çünkü tek düzenleyemediğim <laughs> yer burası. Ay, burayı ben yapamadım henüz. Sıra gelmedi. Burayı bugün yapacağım. Bu nedenle sonra gösteririm. Şu fırının altında ne var? Fırının altında da bu şekilde düzenleyicilerin olduğu bir havluluk, temizlik bezlerinin olduğu bir raf. Öyle. Görüşürüz temizlikte. Buzdolabını temizliyorum. Yarısı bitti, yarısı kaldı. Üstte komple zaten benim hep böyle konservelerim var. İşte sarı yağ var. Arkasından işte böyle bayağı bir organik salçalarımız var. Ondan sonra işte bir de şeyleri falan, yeşillik tarzı şeyleri ya da her şeyi böyle bir kutunun içerisinde seviyorum ben buzdolabında. Muhakkak her şeyin bir kutusu var işte. Tabii bunlar için asıl önemli olan saklama kaplarından alacağım. Fakat bir türlü sıra gelmiyor. Şu alta falan da yerleştireceğim şimdi. Şu altını silmedim. Berbat leş içerisinde. Şöyle efendim annem. O çekmeceli olan kısımlar için de ben işte şunu kullanıyorum. Hem şeffaf olması görsel açıdan güzel hem de böyle güzel organize yapıyor sebzeleri ve meyveleri. Bu şekilde yerleştirdim ben içlerine. Böyle daha kullanışlı oluyor benim için. Bunlardan iki tane daha alacağım. Hatta şimdi birazdan sipariş vereceğim. Şu alt kısmı da onlardan kullanacağım. Çünkü bu çekmece için çok aşırı kullanışlı buluyorum. Şuraya da yine aynı o tarz camlardan 2-3 tane organizer almak istiyorum. Bakalım artık. Biraz önce çardağa indim. Kahve içtik çardakta. <laughs> Yalnız <laughs> ben bunu cebimde unutmuşum. Gelirken cebime koymuştum. Neyse, bugün tamamen bitti mutfak. Birazdan size tamamen temiz halini çekmek istiyorum. Ve bunu izlediğiniz zaman muhtemelen yayına koyduğum zaman karantinada olmuş olacağız hafta sonu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım az da olsa teşvik etmişimdir sizi temizliğe. Görüşmek üzere. Bu arada videomu beğenmeyi <laughs> ve paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi güle güle.
Günaydın. Üçüncü günü ve karantinanın ilk günü. Cumartesi bugün. Temizliğin üçüncü günü pardon. Sanki böyle bir kova suyu camlara boşaltmışız gibi. Çünkü içerisi sıcak, dışarısı soğuk olunca tabii doğal olarak. Adem de dedi ki bari o suları aşağı indirelim. Manzara gözükmüyor. <laughs> Manzaraya baksanıza, evler. <laughs> Neyse. Bunları da şimdi toplayacağım. Burayı da bir güzel süpüreceğim, sileceğim. Böyle. Kahvaltı soframızı da hallettik.
Baba.